Evet, devam edelim. Biliyorsunuz dünyanın gündeminde tuvalet kağıtlarından sonra neler vardı? Maskeler. Maskelerle ilgili Türkiye dünyanın elli dört ülkesine ve tıbbi işte dezenfekta ilaçlarla, onlarla birlikte bir sürü yardımlar göndermişti. Ve Almanya'ya da gönderdi. Almanya'nın bazı yerlerinde bunları kabul etmeyen yöneticiler de çıkmıştı. Bizim vatandaşlarımız da maske konusunda biraz hassaslar. Bakın bu haberimiz çok ilginç. İstanbul Havalimanı Kargo İşletme Merkezi'nde Avrupa'ya gönderilmek üzere yastıkların içine gizlenmiş seksen yedi bin beş yüz adet maske ele geçirirken genişletilen operasyonda piyasa değeri üç buçuk milyon lira olan beş yüz elli dört bin yüz yetmiş adet maskeye el konuldu.
İstanbul Havalimanı Kargo İşletme Merkezi'nde Avrupa'ya gönderilmek üzere yastıkların içine gizlenmiş seksen yedi bin beş yüz adet maske ele geçirilirken, genişletilen operasyonda piyasada değeri üç buçuk milyon lira olan beş yüz elli dört bin yüz yetmiş adet maskeye el konuldu. Yakalama sonrası soruşturmayı genişleten ekipler ele geçirilen eşyanın geriye dönük izini sürdü. Eşyanın yükleme adresi tespit edilerek ikinci operasyon yapıldı. Adreste yapılan aramalarda iki yüz on iki kolide dört yüz kırk bir bin dört yüz seksen adet tek kullanımlık, yirmi üç kolide on dokuz bin dört yüz elli filtreli ve sekiz kolide beş bin yedi yüz kırk adet nano kumaş olmak üzere toplamda iki yüz kırk üç kolide dört yüz altmış altı bin altı yüz yetmiş adet maske ile bu maskelerin paketlenmesinde kullanılan iki tane vakum cihazı ele geçirildi. Gümrük Muhafaza Kaçakçılık İstihbarat ekiplerince yapılan iki operasyonda yaklaşık üç milyon beş yüz bin lira değerinde toplam beş yüz elli dört bin yüz yetmiş adet maske ele geçirildi. Olayla ilgili olarak iki kişi gözaltına alındı.
Efendim bundan sonra yastık alırken dikkat edin, içerisinden maske de çıkabilir. Bakın vatandaşlarımız ilginç bir yolla Avrupa'ya maske göndermeye çalışmışlar. Bu arada